Tunursun. Niye köpek atmıyorsun? Bozuldu mu ba? Hanımları çağırdım diye buraya.
Ay hiç olur mu öyle şey? Ne demek, burası sizin de eviniz sayılır. Lütfen arkadaşlarınız her zaman gelebilir. Keyfinize bakın siz.
E, tabii tabii gelebilir de ama böyle keşke önceden haber verseydiniz. De iki ayağımız bir pabuca girmeseydi kek, çörek, börek hazırlayacağız diye.
Bir ara Emine'nin emeklilik işini konuşalım seninle. Bana biraz yoruldu gibi geldi.
Daha benim emekliliğime çok var bir kere değil mi Meltem Hanım?
Kankacığım sen de kusura bakmayasın değil mi? Yani Özlem Hanım'la böyle konuşurum diye.
Yok canım yani kiminle istiyorsanız nasıl istiyorsanız öyle konuşun. Sorun değil yani benim için.
Sen de gelsene kız. Sana diyorum kankacığım hadi.
Yok ben böyle iyiyim. Çok teşekkür ederim. Siz şey yapın.
Kız oturmaya mı geldik? Kalk kalk. Kız oynayın durun ya. Rahat bırakın kankacığım.
Rahat bırakın rahat. Pistin havası kaçmasın. Rahat olalım. Oh, oh.
Tahriklere gelmeyin Gönül Hanım.
Meltem çizgimi bozmayayım diyorum ama <clears throat> neyse.
Bozma Gönülcüm, sen çizgini bozunca kötü. Bozma.
Kızlar bakın bir şey söyleyeceğim. Ha bu hanımefendilerin benim Rıza Bey'le aramın bozuk olduğundan haberi yoktur. Tamam mı? Sakın ola ağzınızda bir şey kaçırırsınız. Gıybetin önünü kesemeyiz.
Ne de olsa gıybet kardeşliği yapmazlarsa hatırı kalır.
Siz hiç merak etmeyin. Ee, yani siz istemediğiniz sürece bizden arkadaşlarınıza böyle bir bilgi gitmez.
Ay yok ben bilemem, söz de veremem. Ağzımdan her an kaçabilir.
Uy Emine bak güzelim etme. Ağzını kapalı tutacaksın.
Emineciğim, siz hiç merak etmeyin, şaka yapıyor.
Ben de artık bu ortama ne kadar dayanabilirim bilemiyorum yani. Meltem şu çayımı içeyim de kalkayım artık.
Hı, isabet olur.
Kankacığım nereye gidiyorsun? Otur iliklikse bak köpek atayım.
Şey Tuna evde şimdi yalnız şey olur ben gideyim yani birazdan.
Aman aman o bulmuştur kendini oyalayacak bir şey ama tabii siz isabet edersiniz gitmekle. Neme lazım, yalnız bırakmaya değmez.
Yetişkin bir Zero Bey hiç bu kadar gönülsüz kalmamıştı.
Kız çağırın o da gelsin.
Aa, ne işi var canım? Olmaz burada yani.
Ha, ne işi var olur mu ayol? Bayılır o böyle altın günlerine. Yesin içsin her şeyden. Ha.
Ha, iyi Zeyno Bey lafın üstüne gelir.
Aa.
Ne haber Emine?
Aa,
Hayırdır? Ben de gürültü nereden geliyor diyorum. Meğer buradan geliyormuş gürültü.
evet.
Ee, Sultan Hanım'ın altın günü var.
Öyle mi?
Tuna ben de geliyordum şimdi. Çayımı içip kalkıyordum. Niye geldin sen şimdi ya? Gel.
Abi Gönül ben yukarıda çalışıyordum da gürültü olunca yani şey yapamadım o yüzden.
Gel gel bir şeyler ye gel gel.
Yok şey olmasın şimdi ben.
Gel gel otur ye hadi bir şeyler.
Ay kısır mı yaptınız?
Hı?
Bayılırım kısırlara.
Gel yapmışlar evet
Hı?
Aa.
gel.
Demiştim ben ama neyse ben konuşunca kötü oluyor ya her şeyden yani.
Bırak şunu Tuna Beyciğim. Aa, sonra yersin gel, gel köpek atası.
Yok olmaz canım olur mu?
Ay,
Ay
Gönül.
ay ne yapacaksın sen?
vallahi bırak.
Yok yok yapamam canım.
Yok yok Tuna, ne işi var
Ay
Yapmayayım canım.
onun canım otur.
yapamazsın sen mi?
Aa, Tuna.
Gel, gel,
Gönül ayıp olur şimdi yani Gönül.
Tuna.
gel, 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 gel.
Ayıp olur şimdi Gönül. Yapmayayım.
Aa, Tuna'ya bak. Tuna artık biz kalkalım hadi çayımızı iç.
Hadi Gönül.
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.
Aynı gemide yol alır, ayrı dümen tutarız bu evde. Sır dolu şu halimiz oynar.